Şimdi Harput Kalesi doğal bir kütle üzerine kurulmuş. O doğal kütlenin etrafına surlar örülmüş. Harput Kalesi'nde dört tane gizli geçit bulundu. Üçü aşağı yukarı açık. Bir tanesi şu an kapalı durumda. Ah, hocam.
Hocam, mızrak hocam mı?
Mızrak ucu bu. Bu kadar büyük mızrak ucu bizim burada şimdiye kadar bulunmamıştı. Burası biraz yumuşak hocam. Burayı bir süpürün. Bir bakalım. Oo, yeni bir şey çıktı.
Porselen hocam.
Çok kaliteli bir porselen. Burada gelen ham madde mamule çevrilmiş. Metal ya da seramik çanak çömlek olarak mamule çevrilmiş. Caminin etrafındaki dükkanlarda da satışa sunulmuş. Şimdi Harput Kalesi doğal bir kütle üzerine kurulmuş. O doğal kütlenin etrafına surlar örülmüş. Savaşlarda e, yıkılmalar oldukça doğal olarak yenilenmeler olmuş. Tabii surlar ağırlıklı olarak beyaz e, kalker taşından. Onun için Süt Kalesi diye bir efsanemiz de var. Harput Kalesi için bazı seyahatlerde, seyahatnamelerde kartal yuvasına benzetildiği de ifade ediliyor. Harput Kalesi'nde son yıllarda yaptığımız kazılarda Milattan önce iki bin beş yüzlere kadar yerleşimin devam ettiğini gördük. Urartu döneminde yerleşim başladığı tahmin ediliyordu ama son kazılar bize bayağı bir malzeme vermişti. Böylece tarih geri gitti. Tabii kale kent olarak başlayan yerleşim Bizans döneminde alan yetmeyince kalenin güneyine, sonra doğusuna, daha sonra kuzeyine ve İslami dönem Selçuklularla beraber, Artuklarla beraber batısına doğru genişlemiş. Yavuz Sultan Selim zamanında da Osmanlı topraklarına katılıyor ve artık bir iç kale durumuna dönüşüyor. Yalnız tabii on dokuzuncu yüzyılda ateşli silahlar yoğunlukla kullanılınca kalelerde koruma ihtiyacı aradan çıktığında dolayısıyla kalede terk ediliyor ve şehir bugünkü Elaziz Ovası'na inmiş oluyor.
Harput Kalesi'nde dört tane gizli geçit bulundu. Üçü aşağı yukarı açık, bir tanesi şu an kapalı durumda. Kalenin batısında hemen sol tarafında görülen iki burç arasında özellikle demir ağırlıklı metal üretim atölyeleri tespit ettik. Kasa kasa demir cüruf ve külçeleri bulundu. Okucu, mızrak ucu, kurşun, günlük mobilya aksamı, atnalı, metal birçok eserin üretildiğini Harput Kalesi'nde artık kesinleştirmiş olduk. Bir de çok yerde bilinmeyen cam üretim fırınları elde edildi kalede. Velhasıl Harput UNESCO geçici listesinden asil listeye geçmek için çalışmalarını sürdürüyor. Bu konuda tabii ki diğer kurumlar da kendi üzerine düşeni yapıyor. Ve böylece biz Harput'ta kültür turizmi yoluyla ülkemize turizm girdisi kazandırmaya çalışıyoruz.
İsmail hocam bakar mısınız? Bura buluntu veriyor gibi.
Bir bakalım. Burası malum demirci atölyelerinin olduğu bölüm. İnşallah metal buluntular verir. Burası yumuşak inşallah. Şey, karbon verdi hocam biraz.
Seramik de gelecek gibi duruyor.
Buluntu konusunda bu bölgemiz oldukça zengin. Bir sırsız seramik parçası. Hah. Selçuk döneminin en çok burada çıkan turkuaz renkli sırlı seramik parçası. Bak burada yazı da varmış.
Sırsız bir seramik parçası daha geldi hocam.
Evet, ağız kısmı. Hah, bir seramik daha çıktı. Biraz öncesinin devamı hocam. Ah, hocam.
Hocam mızrak hocam mı?
Mızrak ucu bu. Bu kadar büyük mızrak ucu bizim burada şimdiye kadar bulunmamıştı. Bu güzel bir gelişme. Özellikle şu ahşap kısmı sağlam, o şu kısmı sağlam. Tabi zamanla oksitlenmiş ve demir olduğunu da görüyoruz. Bu bizim yeni buluntularımıza yeni bir e, ivme kazandırdı. Bu tür çok fazla okucu çıkıyor kalede ama bu kadar büyüklükte ilk defa çıktı. Ve bu büyük ihtimal mızrak ucu ve demirden yapılmış. Biz buraya biraz daha dikkatli kazalım arkadaşlar. Yeni buluntu verebilecek durumda.
Çıkan buluntuların bir yön işareti ve eşelle beraber fotoğraflamamız gerekiyor. Bu arkeolojik kazıların vazgeçilmezi. Şu anda öyle bir üstten ve yandan görüntü alın. Bulunduğumuz mekan Urartu döneminde doğal kayalara oyulmuş su sarnıcıdır. yüz yirmi iki basamak inişle sağlanıyor. Ama Orta Çağ'da burası çeşitli yaşanmış tarihi olaylara da e, mekan olarak kullanılmıştır.
E, şu an e, Harput İçkale'de Harput Kalesi'nin e, Orta Çağ'da zindan olarak kullanıldığı bölümündeyiz. Buranın hikayesi Belek Gazi ile e, meşhurlaştı. Belek Gazi bin yüz yirmi üç yılında Kudüs Kralı ikinci. Bodyon, Birecik Senyörü ve Urfa Kontu'nu şu an içinde bulunduğumuz mekana e, hapsetti. Burada esirler e, tutulunca haber Avrupa'ya yayılır ve büyük bir matem havasına bürünürler. Kiliselerde çanlar çalar. Nitekim bu haberin ardından Belek Gazi boş durmaz. Gerger Kalesi'ne gider. Kalenin fethi esnasında bir haber gelir. Yerel Hristiyanlar tarafından buradaki esirlerin kaçırıldığı, dışarı çıkarıldığı haberi gelir. Kaynaklar tarafından tabiriyle kartal suretiyle kaleye tekrar geri gelir. Önceden kaçmış olan Urfa Kontu hariç Birecik Senyörü ve Kudüs Kralı'nı daha güvenlikli olan Harran Kalesi'ne gönderir. Belek Gazi'nin yaşadığı büyük başarılar karşılıksız kalmaz. Kendisine İslam Orduları Başkomutanı unvanı verilir. Aynı zamanda kendisi beş Mayıs bin yüz yirmi dört yılında Münbiç'te şehit olduğunda bütün Avrupa nasıl ki esaretleri zamanında çile çekip kiliselerde matem tuttularsa bu sefer Belek'in ölümüne Büyük Türk öldü diye kiliselerde sevinç çanları çaldırmışlardır.
Fetih Camii'nin içerisindeyiz. Harput Kalesi'ndeki İslami dönemin ilk camisi olduğunu düşünüyoruz. Ve şu anda da restorasyonu tamamladığımız mihrabın önündeyiz. İşin güzel tarafı buradaki minberin orijinal olarak Çubukoğulları döneminde Ki Ali zamanında yapıldığına dair kitabesi var ve Kazvinli Said Ali tarafından yapıldığını gösteren yazıttan güzel bilgiler elde ediniyoruz.
Buradaki minber Harput'un içindeki Ulu Cami tamamlanınca oraya nakledilmiş ve uzun yıllar orada kullanıldı. Şu an bulunduğumuz yerde özellikle şu gördüğümüz kısımda farklı mimari parçalar kalede çıkanları sergiledik. Ee, bu gördükleriniz nişler, mihrap parçaları, kapı girişlerinin sütunçelerini koyduk. Burada gördüğümüz metal buluntular, özellikle şu gördüğümüz metal cüruflar ve külçeler burada üretim olduğunu gösteriyordu. Burada gördüğümüz alçı mihrap parçaları da saray önündeki kazılarda elde edildi. Şu bölüm özellikle hiç dokunmadığımız alan. Sağlam olanları aşağıda müzede ama görülen yarım e, pitos dediğimiz e, küplerin bazılarını koyduk. Yerel üretim olan kapkacakların, pişirme kaplarının yanında boyalı seramik örneklerimiz var. Burada da cam ürünler, farklı dönemlere ait cam ürün parçalarını, cam bilezikleri izliyoruz. Aynı zamanda sırlı seramiklerimiz yer alıyor. Evet, burada kalede çıkan işte Bizans, Selçuklu, Osmanlı dönemine ait kapları görüyoruz. Şu gördüğümüz balıklı tabak Selçuklu replikasını koyduk buraya. Diğerleri orijinal buluntular şeklinde.
Ee, biz iki bin yirmi iki yılında hemen buranın altı su sarnıcı. Ee, Veli hocamız zamanında iki bin yedi yılında buranın kazısı yapılmış ve bu tandırlar vardı. Biz burayı tandır olarak düşünüyorduk. Ekmek pişirme için yarayan. Ee, burada bir restorasyon çalışması yaparak turizme kazandırmak amacıyla bir kazı çalışması başlattık. Yani kazdıkça bu görmüş olduğunuz gibi külçe külçe işlenmemiş ve yarı işlenmiş metaller gelmeye başladı. Kazıyı biraz daha derinleştirdik. Biraz daha etrafa yaydık. Önce bu fırın çıktı. Daha sonra etrafa yayınca daha sonra burada bir fırınımız çıktı. Ve tüm bu bulgular bize buranın bir metal atölyesi olduğunu düşündürdü. Ve daha sonra yaptığımız araştırmalarda buranın gerçekten bir metal atölyesi olduğunu tespit ettik. Bu yılki kazı çalışmalarımızda e, seramik atölyesi olarak düşündüğümüz bir mekan ortaya çıkardık. Burada kazılar sırasında birçok sayıda amorf seramik ele geçirildi. Ve daha sonra bu görmüş olduğunuz seramik fırını ortaya çıkardık. Şimdi fırın deyince herkes farklı şeyler algılıyor. Burası fırının sadece alt kısmıdır. E, ateşin yandığı yerdir. Asıl fırın kısmı bunun üzerinde, üzerindedir. Bu görmüş olduğunuz deliklerin hepsi havalandırma deliğidir ve bunlar alttan Fırının içerisine bir delikle bağlanmaktadır. Burada işledikleri seramikleri getirip fırında pişirerek günlük kullanıma sunmaktadırlar. Şu an e, saray önü dediğimiz bölgede tandırlar bölgesindeyiz. E, burada yan yana odalarda birden çok tandırlar ve aynı odada birden fazla tandırlar ortaya çıkarıldı. Burası sarayın bir mutfağı olarak düşünüyorduk. Ancak burada yapmış olduğumuz kazılarda e, çok sayıda bilezik parçaları, cam parçaları ele geçmeye başladı. Sonra biraz daha kazıyı genişlettik. Mekanın ortası etrafını açtıktan sonra işlenmemiş cam curuflar ortaya çıkmaya başladı ve daha sonra bu iki tandıra açtık ve buranın da etrafında çok sayıda cam curufları ortaya çıktı ve buranın artık bu bir cam atölyesi, camların işlendiği bir bölge olduğunu anladık.
Harput Kalesi'nin içerisindeyiz. yedi sekiz tane burç var. Şu an Aslanlı Burç'la Belek Burcu arasında bulunuyoruz. Belek Burcu beş katlı inşa edilmiş. Günümüze kadar gelen en anıtsal burç olarak görülüyor. Atölyelerde üretilen ürünlerin satış dükkanları hemen sol tarafımızda yer alıyor. Kalede bir mescit, hemen yanında çilehane, atölyeler, Paşa Konağı bulunuyor. Bayrağın olduğu bizim Sarayönü dediğimiz yerde üç döneme ait kalenin yöneticisinin mührü bulundu. Bu önemli bir gelişme. Özellikle en eskisi Urartu dönemine ait bir taş mühürdü. Bundan sonra Bizans döneminin önemli yöneticisinin bakır mührünü bulduk. Üçüncü olarak da Osmanlı dönemindeki yöneticisinin bronzdan mührü elde edildi. Bu tesadüf olmakla beraber bizim açımızdan önemli belgelerdi. Ayrıca kale bir yaşam alanı, askeri güvenlikle beraber günlük yaşama ait hem üretim hem de kullanım eşyalarının hepsinin örnekleri çıkıyor. E, Milattan önce iki bin beş yüzlerde yaşamın başladığı ve günümüze kadar devam eden her döneme ait mimari mekanlarımız var. En önemlisi Harput'ta kürsübaşı geleneği bulunmakta. Bu geleneğe ait kale içerisinde Paşa Konağı'nda kürsübaşı ortaya çıkarıldı. Her döneme ait bu mimariyle beraber çıkan objelerin replikalarını da yapıp yine kale içerisinde sergilemeyi düşünüyoruz.
Yıl bin iki yüz otuz dört. Köse Dağı Savaşı'ndan dokuz yıl evvel. Anadolu Selçuklu hükümdarı Sultan Alaaddin Keykubat Anadolu'da birliği sağlamaya çalışıyordu. Bu minvalde son Harput Artukluları hükümdarı Nureddin Artukşah'a da haber saldı. Anadolu'yu birleştiriyorum, benimle beraber ol. Fakat Nureddin Artukşah, Sultan Alaaddin Keykubat'ın bu teklifini kabul etmedi. Kendisi Halep Eyyubileri Melik Kamil'in yanında yer aldı. Buna oldukça içerleyen Sultan Alaaddin Keykubat, intikam alırcasına Harput Kalesi'nin etrafına yöneticilerimin adedi kadar mancınık kurula ve kalenin etrafına on sekiz tane mancınık kurulur. Bu mancınıklar kaleyi yavaş yavaş dövmeye başlarlar. Ve bu esnada içinde bulunduğumuz Artuklu Sarayı'nın mutfağında yemekler pişirilmekteydi. Sarayda da Nurettin Artukşah ve Melik Kamil sohbetler etmekteydi. Dönemin tanığı İbn Bibi'nin anlattığına göre on sekiz mancınıktan düşen bir taş tandırda pişen kuzuyu parçaladı. Aşçıbaşı durumu hemen Nurettin Artukşah'a iletti. Nurettin Artukşah doğruca Sultan Alaaddin Keykubat'a aman dilemeye gitti. Sultan Alaaddin Keykubat Nurettin Artukşah'ın aman dilemesini kabul etti. Hatta üstüne üstlük kendisini düğününde sağdıcı yaptı. Ve teslim olan Nurettin Artukşah'la beraber Harput Artukluları da tarihe karışmış oldu. İşte burada şu an önünde bulunduğum tandır içerisinde bu düşen mancınık taşının kendisi yer almakta.
Harput Kalesi'nde Urartu dönemine ait üç tane kutsal alan kazılarla ortaya çıkarıldı. E, şu an Orta Mahalle'deki kutsal kurban kesim alanının önündeyiz. Bir tanesi sarayın önünde bulunuyor. Diğer bir kutsal alan basamaklar halinde büyük bir alan şu an kalenin güneybatı köşesinde, şu an düşük kodda yer almakta. Gördüğünüz alanda kaya çanakları yer alıyor. Basamaklarla bu noktaya doğru çıkılmış. Bunun hemen yanında da bir tapınak olması gerekiyor ama sonraki dönemlerde büyük ihtimal o yapı ortadan kalktı ve ihtiyaca göre yeni yapılar inşa edildi.
İsmail Hocam,
Evet, ne oldu?
buradan tekrar bir dairesel bir çukur geliyor. Muhtemelen yine seramik işleme çukurundan biri gelecek.
O kil zaten bize bir şeyler söylüyordu dün. Ama şuna bir alayım bir küçük mala. Bir de süpür hocam şuraya ince bir. Bir büyük malayı alayım arkadaşlar. Bura kenar veriyor hocam.
Evet hocam.
Şimdi bu kil zaten burada bir işlem olduğunu gösteriyor. Bak şunu. Bu kil olan yerde çamurları dinlendirme havuzları oluyor. Küçüklü büyüklü. Büyük havuz genellikle pişirim yapılan atölyenin dışında olur. Ama pişirim yapılan yerde günlük anlık ihtiyaçlar için bu tür küçük zemine açılmış havuzlar oluşturuluyor. Kil dinlenme havuzları olarak geçer. Onlardan biri olmalı ama birden fazla da çıkabilir burada.
Hocam bir seramik bir şey, bir şey geliyor sanki.
Aynen. Ha, bak hocam bu üretim fazla. Sonra burayı doldurduklarında e, koymuşlar.
Aynı dairesel bir formun içerisinde bu ne olabilir sizce? İçin buraya koymuşlar.
Şimdi ona dün biraz baktık. Biçim var ama pişirilmemiş. Bu kil, kullanılmayan kili kovadan direktmen zemine koymuş ve kalmış. Ama burada bir yuvarlak form veriyor. Büyük bir ihtimal burada ikinci bir havuz vardı. Bunu dün kaldırmadık çünkü bu enstitü orijinal halini başka denk gelmeyebilir. Yani atölye olduğunu gösteren en önemli unsurlardan biri de kullanılmaya hazır kilin böylece günümüze kadar gelmiş olması.
Burada hazırlayıp ocakta orada pişiriyorlar.
Evet, burada biçimlendiriyorlardı tezgaha yakın. Yan tarafta da zaten ocak var. Orada da pişiriyorlar. Burayı bir süpürün ki başka bir şey verecek mi? Gördüm hocam. Oo, yeni bir şey çıktı. Şimdi burada cam mı, porselen?
Porselen hocam.
Ee, bakın metal ucuyla beraber bu mobilya aksamının çekmecelerinin düğmelerinden porselen, tabii çok kaliteli bir porselen. Bunlar o dönemde Avrupa'dan ithal olarak gelen porselenlerde. Bu bizim mobilya aksamı porselen olarak ilk buluntumuz. Birçok başka porselenler vardı da geç dönem Mobilya aksamı olarak ilk buluntumuz. Oo, oo, bir tane daha çıktı. Al hocam onu bir fabrikasyon üretim bunlar, seri üretim. Bulunduğumuz yer bir seramik atölyesi. Bu netleşti. Buranın önemli tarafı da etrafımız, bu alanın tamamı atölyeler bölgesi diye ifade ettik. Kalenin orta mahallesinde de satış dükkanları var. Burada gelen ham madde mamule çevrilmiş. Metal ya da seramik çanak çömlek olarak mamule çevrilmiş. Caminin etrafındaki dükkanlarda da satışa sunulmuş. Burada o seramiklerin dışında iki tane mobilya porselen düğmesinin çıkması da geç dönemde de atölyenin kullandığını gösteriyor.
Merhabalar, ben Haşim. Harput Kale kazılarında çalışıyorum. Harput Kalesi binlerce yıldır nice hikayelere şahitlik etmiştir. Ben de küçük bir hikayem var bu kalede. Ee, yaklaşık on dokuz yıldır devam eden kazılarda çalışıyorum. Ee, ilk dönemlerde sadece işçi olarak gelmiştim, başlamıştım işe. Daha sonra bu bilim dalına aşık oldum resmen. Üniversite sınavına girmeye karar verdim. Ee, o sırada da e, Harput Kalesi'nde zindan kazısı vardı. Ve e, ben de o kazıda çalışıyordum. E, boş zamanlarımda zindanda ders çalışıyordum. Arkadaşlarım bana yardımcı oluyorlardı sağ olsunlar. Elazığ Fırat Üniversitesi Sanat Tarihi bölümünü kazandım. Şu anda orada öğrenciyim. Çok mutluyum ve gururluyum. Hocalarıma çok minnettarım. E, teşekkür ediyorum onlara. Şimdi şu anda öğrenciyim. Hem öğrenci olarak devam edeceğim hem de burada işçi olarak çalışmaya devam edeceğim. Mezun olduktan sonra e, Harput İçkale kazılarında sanat tarihçi olarak devam etmek istiyorum. Hayırlısı diyelim.
Hüseyinlikten çıktım şehir yoluna, kol ağrısı tesir etti canıma yaradanım. Merhamet et kuluna, yazık oldu. Yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine.